Değerli arkadaşlarım merhaba. Yeni bir videomuzda sizlerle birlikteyiz. Mehmet Canbeyli ben. Bu videomuzda aday öğretmen form girişlerini sizlere anlatacağım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Öncelikli olarak kurumlarımızdan aldığımız şifrelerimize dilekçemizi verdik. Şifremizi aldık. Tarayıcımıza mebbis.meb.gov.tr yazdık. Kullanıcı adı, TC kimlik numaramız. Aldığımız şifreyle birlikte MEBBİS sistemine giriş yaptık. MEBBİS'i tıkladığımızda açılan sayfada sol tarafta bu menüyü göreceksiniz. Bakın şurada aday performans değerlendirme var arkadaşlar. Burayı tıklıyoruz. Burayı tıkladığımızda sol tarafta haberler, duyurular, aday bilgileri, uygulama çalışma formu gelecektir. Bizi ilgilendiren kısım uygulama çalışma formu. Aldım burada bakın yuvarlak içerisine. Uygulama çalışma formunu tıklıyoruz. Burada bilgilerimiz gelecektir arkadaşlar üst taraflarda. Sonra burada form yılı, form ayı diyecektir bizlere. Form yılını seçiyoruz. 2021. Form ayı ise burada 3 haftalık bir form var arkadaşlar. 9. ayın 6'sı, 9. ayın 10'u, 9-13, 9-17, 9-20, 9-24 şeklinde. 3 haftalık form gelecektir. Bugüne kadar 3 haftalık kısım geçtiği için sizin göreve başlama tarihinizden. Birinci haftayı seçtik. Listele dediğimizde alt tarafa yine üstte bilgileriniz, alt tarafta da okulunuzun ismi, hangi ilçe, hangi il, çalışma yapılan alanlardan dördünde tıklıyoruz. Ve burada bakın pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma şeklinde 4 günlük giriş gelecektir burada. Çalışma yapılan ve elde edilen kazanımlarla ilgili. Burada bunu uzun uzadıya sizlere anlatmayacağım. Bununla ilgili hazırlanmış planlar var zaten kanal şeyimizde, Telegram grubumuzda ve internet sayfalarında. Buradan hazır şablonu buluyorsunuz. Buradaki saatleri siz hangi plana göre yapmışsanız o plana göre dolduruyorsunuz saatlerini. Ya okul müdürlüğü ve danışman öğretmeninize ya kendi hazırladığınız planı okul müdürüne sunup onun onayını aldıktan sonra burayı ona göre dolduruyorsunuz. Hazır kopyala yapıştır yöntemiyle de bunları doldurabilirsiniz arkadaşlar. Burayı doldurduktan sonra aşağıya geliyorsunuz. Diğer faaliyetler diyor ve haftalık genel değerlendirme var arkadaşlar. Yani genel bir değerlendirme yapıyorsunuz. Yine hazırlamış olduğunuz planlarda bunlar mevcuttur. Bunları yine kopyala yapıştır yöntemiyle yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra burada bakın formu kaydet var ve aynı altta yine değerlendirmeyi kaydet var. Bu iki kaydet butonunu da kullanıyorsunuz. Bunları kaydettiğinizde buradaki birinci haftayı bitirmiş oluyorsunuz. Burada önemli husus buradaki saatleri oluşturduğunuz ve sizin yapmanız gereken saatlerle karşılaştığınızda birbirini tutması gerekmekte. Bunlar birbirini tutarsa hiçbir sıkıntı olmaz. Buraya 2 saat, 4 saat onu hazırladığınız plan doğrultusunda doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ve bunun çıktısını nasıl alacağım? Ben geleceksiniz üst tarafa. Bunu kaydettikten sonra burada rapor al diyorsunuz arkadaşlar.
Burada rapor al dediğinizde bakın uygulama çalışma raporu gelecektir. Oradaki kutucuğu tıkladığınızda yılı seçeceksiniz. Hangi haftayı doldurmuşsunuz onu seçeceksiniz. Danışmanınızın adını ve müdürün adını soyadını yazdığınızda buraya göster dediğinizde doldurmuş olduğunuz form önünüze gelecektir. O formun çıktısını alıp danışmanınıza ve okul müdürünüze onaylattığınız zaman buradaki o haftalık doldurmanız gereken form sürecini bitirmiş oluyorsunuz. Yapacağınız bu arkadaşlar. Sırasıyla her hafta geldiğinde haftanın son günü cuma günü bu formu düzgün bir şekilde planınız doğrultusunda doldurmak, kaydetmek, çıktı almak, çıktıyı götürüp okul müdürüne oynatmak. Buradaki planları da arkadaşlar bizim Telegram grubumuz var. Sabit mesajda bırakacağım. Oraya geldiğinizde Telegram grubumuzda da bulabilirsiniz. Veya internet sitelerinde mevcuttur. Kendi okulunuza, kendi çevrenize göre düzenlediğiniz zaman hiçbir sıkıntı kalmayacaktır arkadaşlar. Bu şekilde formlarınızı doldurarak başarılı bir adaylık süreci geçirebilirsiniz. Umarım sizlere faydalı olur. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.